Bütün gece boyunca binaya girip çıkan herkesin listesini istiyorum. Temizlikçi, elektrikçi, herkesin. İlaçları getirenin kimlerle görüştüğünü, ne yiyip ne içtiğini, varını yoğunu, aldığı nefesi bile araştırın.
Siz benden hiçbir şey bekleyemezsiniz bu saatten sonra. Başına buyrukluğunuz yüzünden başımıza gelmedik kalmadı.
Çözelim şu işi. LazZiya ile Testere kafa kafaya gelsin.
Çakallar sürüye dalmış. Biz burada çoban köpekliği yapıyoruz Orhan.
Leyla isimli bir kadın. Aslen Beyrutlu.
Bak koçum. Sen kısa pantolonla ananı keserken ben üç bin kişiye racon kesiyordum.
Vay LazZiya vay. Ocağımı söndürdün bir ayda. Ortak olduk, bunu yaptın. Hasım olsak ne yapacaktın?